Bu projede Pictoblox ve mBlock programında sesli oto asistan uygulaması yapacağız. Mesafe sensöründen okunan değer belirli bir seviyeden düşükse bize uygulama sesli uyarı verecek. Burada da konuşma eklentisini kullanacağız. Bakalım hemen. Seslendirme eklentisi, yani text to speech eklentisini bulmamız lazım. Bakın metinden sese bunu ekledik. Board'umuzu seçiyoruz. Arduino Uno'yu seçtik. Burada da COM7 cihazına bağlandık. Tamam. Şimdi burada uygulamamız çalıştığı zaman yeşil bayrak tıklandığında sürekli tekrarla olsun. Sonrasında sensörlere girdiğimiz zaman bakın burada mesafe sensörünün olduğunu görüyoruz. Bakın şurada. Bağlantıyı doğru yapmamız lazım. Burada trig 3 Echo 2 olarak bağlanmış. Benim bağlantımda da trig 9 Echo 8 olarak bağlandı mesafe sensöründe. Diyorum ki eğer burada okunan mesafe değeri şu. Okunan mesafe küçük 5 ise, şimdi bir yandan da bu mesafeyi kuklaya söyletelim. Anlık olarak görelim acaba doğru mu diye. Şurada her seferinde bize mesafeyi versin. Buradan da kontrolünü sağlayacağız. Sonra eğer yakınsa bakın konuş. Mesafe çok yakın diyebiliriz mesela. Ya da şuradan operatörlere girelim. Birleştir. Şunu kopyalayalım. CTRL C yaptık. Burada mesafe sensöründen gelen değeri buraya verelim. Mesafe şu kadar diye. Şunu da yuvarlayabiliriz. Çünkü burada çok fazla küsurat olabilir. Bu şekilde bize sesli olarak söylensin. Evet, sesin çıktığından da emin olduk. Şimdi burada firmware güncellemesi yapalım.
Evet, yazma işlemi tamamlandı. Yeşil bayrağı bastım. Şu an 170 santim civarı okuyor.
Mesafe 0. Mesafe 5. Mesafe 4.
Bakın belli bir mesafeye geldiği zaman bu şekilde bizi sesli olarak uyaracak.
Mesafe 0. Mesafe 19. Mesafe 27.
Evet, o arada mesela kısa yakalamıştı ama en son mesafe değerini söylediği için mesela burada bir değişkene atayabilirdik. Okuduğu mesafe değerleri, yani burada okuma işlemi, yani kontrol işlemi yaptığı zamandaki mesafe ile bunu seslendireceği mesafe aynı olmadığı için, yani şurada aslında en sağlıklısı bunu bir değişkene atayıp sürekli değişkene söyletmek ki bu şekilde sapma yapmasın. Mesela şunu şöyle atabiliriz. Bunu bir defa okusun. Şuradan da değişkenlere girdik. Bu değişken olacak.
Mesafe 27. Mesafe 27.
Bunu da yine şu şekilde alalım. Şimdi daha sağlıklı çalışacak. Bakın
Mesafe 5.
yuvarladı.
Mesafe 5.
Bakın az önceki sapmayı yaşamadık.
Mesafe 0.
Bu şekilde kullanabilirsiniz.
Mesafe 0. Mesafe 0. Mesafe 0.
Evet.
Mesafe 0.
Bazen tabii geri dönmeyebilir.
Mesafe 0.
Benim ortamdan kaynaklı düz bir açıyla yaklaşmayabilir. Pictoblox'ta kullanımı bu şekilde. Bunu durdurduk. Peki mBlock'ta bunu nasıl yaparız? Bunun için de kuklalara girdik, uzantılara girdik. Burada yine seslendirme bloğunu bulmamız lazım. Hemen bakalım. Text to speech var bakın burada. Ekledik. Geldi. Olaylar yeşil bayrak tıklandığı zaman sürekli tekrarlasın. Tabi buradaki haberleşme biraz daha farklı olacak. Şimdi Arduino Uno başladığı zaman olacak. Ben bunu yükleme modunda çalıştıracağım. Arduino için. Olaylara geldik. Arduino Uno tıklandığı zaman canlı modda da çalıştırabilirsiniz. Onu bir önceki haftanın videosunda görmüştük. Sürekli tekrarla.
Buradan sensöre girdik. Bakın mesafe algılayıcı trig ve echo. Kontrol eğer küçükse, ne küçükse burada trig 9, echo pini 8'de. Bu 5 santimetreden küçükse sesli uyarı yapacak. Ancak bu uyarıyı yapması için ya da şöyle de yapabiliriz biz bunu. Doğrudan yükleme modu yayınıyla da karşıya gönderebiliriz. Bu bir dursun. Bir de bunu görmüş olalım. Yükleme modu mesaj 1 gönder. Bakın bu değeri gönder dedik. Sonrasında sürekli okuma yapmasın, hata vermemesi adına 0.2 saniye bekleme koyalım burada. Şimdi bu kısım tamam. Kukla tarafında bu iş nasıl olacak? Burada tam tersi olduğu için yaptım. Biz geçen hafta kukladan gelen mesajı Arduino'ya göndermiştik. Burada da Arduino'dan gelen mesajı buraya göndermiş olacağız. Yükleme modu iletisi aldığı zaman eğer işlemler küçük 5, ne küçük 5 ise yükleme modu mesajdan gelen değer küçük 5 ise desin ki metin konuşmaya gelelim. Burada da çok kısa ya da çok yakın diyelim. Mesafenin çok yakın olduğunu ifade edeceğiz. Şurayı düzeltelim. Tamam. Şimdi kodlarımız nasıl çalışacak? Bağlan diyeceğiz. Buradan COM7 portuna bağlandık. Bakın hata verdi. Buradaki bağlantıyı bizim kesmemiz lazım. Bağlantıyı kes. Bağlan dedik tekrar. Kuklaya da söyletmekte fayda var aslında burada. Kuklaya gelelim. Bu gelen değer neymiş anlık olarak alalım. Şurada her seferinde gelen mesaj değerini görelim. Yüklesin. Bakın şu an okuma işlemi yapıyor. 0,2 saniyelik bekleme koyduğumuz için gecikme var.
Çok yakın. Çok yakın.
Bakın
Çok yakın. Çok yakın. Çok yakın.
mesafe yaklaştığı zaman bizi çok yakın şeklinde uyarmış oldu. Bu da bu şekilde bağlantıyı keselim. Dilerseniz de bu şekilde mBlock programıyla da aynı uygulamayı yani oto asistanla yapabilirsiniz.